Merhabalar, bugün sizlerle hepimizin severek yediği lahmacun yapacağız. Lahmacunun e, üstü için, yani iç harcı için gerekli olan malzemeleri sayalım. İstediğiniz kadar biber, üç tane domates, iki tane de kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. iki tane soğan, e, bir tutam maydanoz, iki diş büyük sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, birer tatlı kaşığı da karabiber, tuz ve kırmızı pul biber, bir çay bardağı da sıvı yağ. Malzemelerimizi sırayla robottan geçireceğiz. Ben öncelikle soğan ve biberleri robotta çekeceğim. Biber ve soğanlarımızı bu şekilde püre haline gelene kadar robottan geçiriyoruz. Daha sonra karıştırma kabımıza alıyoruz. Aynı şekilde domatesleri de robottan geçiriyoruz. Domatesler bu şekilde sulu oluyor ama hiç önemli değil. Bunu da bu şekilde karıştırma kabına alabiliriz. Son olarak maydanoz ve sarımsakları çekiyoruz. Robotta çekme işlemimiz bittikten sonra tüm malzemelerimizi karıştırma kabına alıyoruz. Daha sonra içine diğer malzemelerimizin hepsini katıyoruz. Sırası önemli değil, hiç fark etmez. Hepsini birlikte karıştıracağız zaten. Bu şekilde gördüğünüz gibi hepsi karıştırma kabımız. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra içerisine iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymamızı da ilave ediyoruz. İç harcımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi hamurunu yapmaya geçelim. Hamurumuz için gerekli olan malzemeler iki su bardağı oda ısısında su, bir tatlı kaşığı tuz, alabildiği kadar da un koyacağım. İlk önce iki su bardağı suyu karıştırma kabımıza alalım. Bu şekilde tuzu da ilave ediyoruz. Şimdi de içerisine alabildiği kadar un ilave edeceğim. Normalde beş su bardağı yeterli oluyor ama beş su bardağını bir anda koyarsanız hamurunuz katı olabilir. Benim yoğurma işlemim bitti. Yoğurma kabımda yoğurduktan sonra e, masaya aldım. Masama biraz un serptikten sonra bu şekle getirdim. Bu şekle getirdiğinizde hamurunuzu bölmeniz daha kolay olacaktır. Şimdi ben bu hamuru on iki on üç parçaya böleceğim. Benim hamurumdan on bir tane parça çıktı. Bu şekilde yuvarlak yapıyoruz hamurlarımızı. Gördüğünüz gibi hamurlarım hazır. Şimdi hamurlarımı e, masaya biraz un aldım. E, ununla birlikte oklavayla açacağım. Hamurumu bu şekilde incecik açtım. Ben elektrikli tavada pişiriyorum. Siz fırında da yapabilirsiniz. Şimdi üzerine e, hazırladığımız iç harçtan koyuyoruz.
İç harcımızı da ince bir şekilde sürüyoruz üzerine. İç harcımızı da üzerine güzelce yaydıktan sonra kapağını kapatıyorum ve güzelce pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde elektrikli tavada on üç dakikada pişiyor. Eğer fırında pişirmek istiyorsanız iki yüz derecede on dakikada pişebilir. Evet arkadaşlar, lahmacunlarımız hazır, servise hazırdır. Afiyet olsun.